Parçada niçin yazılır sorusunun cevabı aranmaktadır. Ayrıca metinde yazmanın su içmek, nefes almak kadar doğal ve hayati olduğu da vurgulanmaktadır. Bu nedenle yazma kendi halinde ve bizi dışarıda bırakan bir durum olarak ifade edilmiş. D seçeneğindeki yazmanın güçlü, yaşamsal ve açıklanamaz bir gereksinim olduğu ifadesi doğru cevabımız olmuştur. Sorumuzda geçmişi geleceğiyle tüm dünyayı kucaklayan başarılı bir sanatçı olabilmenin koşulu yalnız kendi söyleyişine bağlı kalmayan, yani kendine kilitlenmemiş olmaya bağlanmıştır. A seçeneğindeki pek çok sanatçının etkisine açık olabilmek ifadesi altı çizili olan bölüm ile anlamca paralellik taşır. Cevabımız A seçeneği olur. Parçada sanatçının kalıcı olabilmek için yapması gerekenler vurgulanmış. Bunun için yapılması gereken olarak da altı çizili bölüm olan edebiyat dünyasının ölmüş dokularından arındırmak sözü söylenmiş. Yani D seçeneğindeki yaşamla bağı kopmuş, geçerliliğini yitirmiş anlayışlara yapıtlarda yer vermemek anlatılmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Sorumuz yakın anlamlı cümle sorusu. Parça içinde numaralanmış cümlelerden anlamca yakın olanları soruluyor. 3. ve 4. cümlelerde romandaki kişilerin, karakterlerin bir süre sonra yazarın kontrolünden çıkarak kendi bildikleri gibi kendi gerçekliğini ortaya koyarak yaşamaya başladığı söylenmekte. Bu nedenle doğru cevabımız bu iki cümleyi birlikte veren D seçeneği olmalıdır. Verilen birinci cümlede roman kahramanı Ali'nin karşıt duyguları olduğu söylenmiş. Üçüncü ve dördüncü cümlelerde de bu duygu durumu iyimser, kötümser ve umutlu, umutsuz şeklinde dile getirilmiştir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. Sorumuz bir cümlede anlam sorusu. Numaralanmış cümlelerden hangisinde kişisel düşünceye yer verilmediği sorulmuştur. 2, 3, 4 ve 5 numaralı cümlelerde yazar kendi düşüncelerini dile getirmiştir. Yani bu cümleler özneldir, görecelidir ve kanıtlanamaz niteliktedir. 1 numaralı cümlede ise yazar okuduğu bir kitaptan ve bu kitabın yazarından söz etmiştir. Herhangi bir kişisel duygu dile getirmemiştir. Dolayısıyla bu cümle nesneldir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda numaralı cümlelerden hangisinde hem olumlu hem olumsuz eleştiri olduğu sorulmuştur. 4 numaralı cümlede eserin dili ve kurgusuyla ilgili olumsuz, esere özgün yaklaşımda bakmamızı sağlaması ise olumlu bir özellik olarak dile getirilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Sorumuzda öncül olarak verilen cümlenin hem başına hem de sonuna getirilebilecek bir yargı soruluyor. Cümlemizde Bilmecelerde pek çok unsur ile ilgili benzetmede bulunulduğu ve benzetmenin bahsi geçen kavramlara farklı bir nitelik yüklediği anlatılmıştır. Buradan anlaşıldığı kadarıyla benzetme yapmak aslında varlıkları başka bir şekilde yeniden yaratmak gibidir. Bunu veren ifade D seçeneğindeki benzetmek evreni yeniden yaratmaktır cümlesidir. Bu cümle hem başa hem de sona getirildiğinde anlamlı olmaktadır. Doğru cevap D seçeneğidir. Sorumuzda numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. A, B, C ve D seçeneklerindeki bilgiler parçadaki numaralı cümlelerle ilişkilendirilebilir. Ancak E seçeneğinde belirtildiği gibi 5 numaralı cümleden yapıttaki şiirlerin başka şairlerin şiirleriyle aynı özellikte olduğu çıkarılamaz. Burada sadece bazı şairlerin de hatırlatıldığı, sanatçının bu şairlerden beslendiği görülür ama aynı özellikte şiir yazdığı söylenemez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu soruda verilen cümlede anlatılmak istenen soruluyor. Burada sanatçıların yenilikçi olabilecekleri ancak bunu yaparken de yoktan var etme gibi bir durumun söz konusu olmadığı anlatılır. Dolayısıyla doğru cevabımız bu açıklamayla aynı doğrultuda olan A seçeneği olur. Bu seçenekte yeniliğin oluşturulması için mutlaka sanatsal birikimden yararlanılması gerektiği dile getirilmiştir. Cevabımız A seçeneğidir. Sorumuz bir cümle ögeleri sorusu. Numaralı cümlelerden birinci ve dördüncü cümle birbiriyle özdeş ögelere sahiptir. Şöyle ki, bir numaralı cümlede Haçlı seferlerine batılıları ve doğuluları incitmemeye özen göstererek yaklaşan Cennetin Krallığı adlı film ögesi özne görevindedir. Görsel bir şölendi ögesi ise yüklem görevindedir. 4 numaralı cümlede de benzer şekilde bu ögesi özne, tarihsel olayları ortaya çıktıkları dönemin koşulları içinde değerlendirmemenin yarattığı mantıksızlığı gözler önüne seren bir incelemedir ögesi yüklem görevindedir. Doğru cevabımız 1 ve 4 B seçeneği olacaktır. Birinci cümlenin yüklemi sayarlarmış, birleşik zamanlı bir fiildir. Ayrıca cümlenin içinde fiilimsiyle kurulmuş bir yan cümle olduğu için girişik birleşik bir cümle olur. Üçüncü cümle yüklemi sonda olduğu için kurallıdır ve yüklemi ek fiil almış bir fiilimsi olan yağmasıdır sözcüğü olduğu için isim cümlesidir.
Dördüncü cümlenin yüklemi mutluluk hazinesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Cümle yapısına göre basit bir cümledir. Beşinci cümle bayılır, severlermiş gibi birden çok yargı içermektedir. Ancak ikinci cümle sıralı bir cümle değildir. Bu cümle yapısına göre birleşik bir cümledir. Cevabımız B seçeneğidir. Verilen öncülde altı çizili sözcüklerle ilgili yanlış olan soruluyor. Birinci sözcük hayatında bulunma eki almış bir isimdir. İkinci sözcük var ismi dır ek fiilini alarak yüklem olmuştur. Dördüncü sözcük daha kendinden sonraki başarılı sözcüğünü derecelendiren bir zarftır. Beşinci sözcük kolaylaşır, geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Ancak üçüncü sözcük sağlıklı sadece yapım eki almıştır. Çekim eki almamıştır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Verilen dizelerde havlıyor yansımadan türemiş sözcük, demin zaman anlamlı belirteç, burun kanatları, motorların gürültüsü isim tamlamaları, dinmiyor ünlü daralmasına uğramış sözcüktür. Dizelerde sıfat görevinde pekiştirilmiş sözcük yoktur. Cevap B seçeneğidir. Sorumuz bir noktalama işaretleri sorusu. Verilen parçada ilk iki parantezin bulunduğu yerde ara söz bulunduğu için bu parantezlere virgül getirilmelidir. Üçüncü paranteze cümle bittiğinden nokta getirilmelidir. Dördüncü paranteze devamında örnekler sıralandığı için iki nokta, son paranteze ise örnekler bittiği için nokta getirilmelidir. Bu sıralama C seçeneğinde verilmiştir. Sorumuzda numaralı yerlerden birinciye noktalı virgül, diğerlerine virgül getirilmelidir. Birinci boşlukta noktalı virgülün amacı özneyi belirgin kılmak yani netleştirmektir. Cevap A seçeneği olacaktır. Sorumuz yazım kuralları sorusu. Numaralı cümlelerden birincisinde kültür ve medeniyet anlamında kullanılan özel isim Batı sözcüğüne getirilen yapım eki kesme işaretiyle ayrıldığı için, beşincisinde ise özel isme dahil olmayan çevresi sözcüğü büyük harfle başladığı için yazımı yanlıştır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Anlatım bozukluğu yapılan cümle soruluyor. E seçeneğindeki cümlede azımsamak sözcüğü yanlış anlamda kullanılmış ve anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Cümlede nitelik olarak küçük görmek anlamı verildiği için azımsamak değil, küçümsemek sözcüğü kullanılmalıydı. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Sorumuzda parçanın anlatımıyla ilgili söylenemeyecek bir bilgi soruluyor. Parçadaki tozlu bir aydınlık ifadesi B seçeneğini, birinci cümle basit yapılı, ikinci cümle birleşik yapılı olduğu için C seçeneğini, Parçanın tamamına yayılan betimlemeler göze çarptığı için D seçeneğini, babasının henüz açılıp canlanmamış sesi, yorgun bir sürüklenişi hatırlatan gürültü gibi ifadelerle E seçeneğini eleriz. Parçada herhangi bir unsuru örneklendirmeyi gerektirecek bir anlatım yoktur. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Özlülük az sözle çok şey anlatmaktır. Birbiriyle çelişmeyen yargıları kullanmamak ise tutarlılık ile ilgilidir. Bu bilgilerden hareketle D seçeneğindeki cümlenin verilen bilgiyle uyuşmadığı görülür. Cevabımız D seçeneğidir.